Merhaba kardeşliklerim. Bugün sizlerle mid lane'de Yone oynayacağız. Yanımda Emre var. Kendisi her zamanki gibi premade'im olduğu için orman oynayacak. Yalnız Yone'de mekaniklerime o kadar fazla güvenmediğim için bu oyunu dereceli değil normalde yapacak. Umarım maçımız güzel geçer ve siz de izlerken umarım keyif alırsınız. O zaman videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıya istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. O zaman daha fazla sizin vaktinizi almadan maça ilerleyelim. Keyifli seyirler.
Hadi hadi gel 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 gel, neredesin?
Sen neredesin?
Hadi gel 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 gel, zara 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 zara. Nerededir? Hadi gel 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 gel.
Ne yapıyorum?
Mucuklayacak bu Blue'yu.
Ya Beran gelsin mid lane'im, yürü git ya.
Bunun için ben bir Q atamam.
Çok şey isteyin.
<gasps> Kardeşine bir tane Q atmaz.
Deneyeceğim. Eko'yu çekeyim kulenin altına aynen ama çekemedim.
En çeker mi?
Gelir ya E atıp üstüme. E'yi kuleye doğru atmayı deneyeceğim ama.
Aa. Akıllısın be Mehmet ha.
Delisin sen.
Süper, süper zeka.
Tabi hayvan ne zannettin?
Einstein 1, Mehmet 2.
Ben mi kardeş?
Mehmet gelebilirim sana.
W'su da yok, E'si de yok ama
Flash'ı da yok.
kaçacak gibi durur. O creep block yedim. Tekledi arada.
Sıçarak mı lan ha? Yeğenim Mehmet! Biraz geç yedin sanki.
Yo, alacağım onu ben, üzülme.
Yeğenim Mehmet!
Ignite'a çok önce bastım, atmadı. Bastıydım ayıp olmasın diye bir daha attım.
<laughs>
Yani yoksa harcamama gerek yoktu, otoma ölürdü zaten. Gitme gitme.
Alabilirim aslında. Bunu alıp sana gelebilirim. Ekko altı mı? Altıdır. Ay lan.
6'dır.
Ya lanet olsun adamım. 2-1. Ölünmez oldum.
6'dır, ben de 6'yım. Direkt tekleyebilir kendini. Okey. Hemen arkanda Irelia var. Bekle girsin bu. Irelia geliyor.
Hiçbir yere kaçamaz o.
Yere inmiyor hayvan.
Helal Mehmet.
Yere inmiyor hayvan vallahi.
Hiçbir yere kaçamaz o, helal.
Güzelliği.
O Ekko düşürdük ben Ekko. Ekko 34 falan şu an.
Çıkar da yani dönüp çıkacakmış gibi hissederim o Ekko.
Mehmet dakika kaç?
9. Sende dakika yazmaz.
Tamam. Yazar da FPS önüne gelir diye anlamadım ne yazar.
Ha.
Nvidia'nın şeyi açıktır.
Kapı onu bir arada, o kötüdür.
Tabii 240 FPS'im olduğu için göremiyorum.
Çok yer kalsın. İşte
3 ciddi olunca. <laughs>
benim de 3 digit de 200 değil be gom.
Kaçtır?
190'larda bir şeydir.
Bunlar galiba all in'e eşya atarlar.
Ha, Zyra'da kill toplar arkada.
Aynen.
Ay, yapabilir miyim ben bunu yeterince hızlı kendi başıma?
Yapan da Irelia benim tarafımdadır. Bota doğru gitti. Sana zannetmem bir de gelsin ki Udyr'da followlayabiliriz ikimiz de.
Ama bir şey olursa Mimi diye bağıracağım.
Ne var bu? Mimit diye bağırmazsan gelmeyeceğim ama bak söylemeye deme.
Tamam.
Verdin az önce koyu o şekil bağıracaksın.
Tamam.
Ne oluyor? Bu bir tur girmeyi deneyecek galiba. Denemedi.
Gelebilirim. Alalım kuleyi. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çıkmam lazım. Süperik.
Nice. Ölüyordum ama kurtardık ucunda.
Bir şey orada W attım ki execute olsun yoksa üzeceydi. Ben yaklaşsam benden sağa sekeceydi kardeş, daha kötü. Güzel oldu bu. Gel bölüşelim, 160 goldu kardeş payı yapalım.
Bunu alırsak çek atacak şey. Vur Mehmet!
Wey! Atmadı.
Hadi be! Bir tane kaldı. <laughs> Çünkü şey yapmadı. Uçuğunda kaldı.
Yetişmedi.
Ha, yetişmedi.
Öyle bir şey mi var? Ben bire indirir diyebilirim birincisi.
Ya iki tane alırsan ben de bilirim tek atar.
Bilmem, olabilir, jungle sensin. Kapanır Irelia.
İrelia, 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 gel, gel.
Red'e gelecek, Red'e gelecek. Görünme, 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 görünme. Red'e gelecek.
Gözükmem, gözükmem. Gözükmem, yoktur burada, şey burada.
Gene atlayamadım duvardan. Ben mal gibi kaldım.
Mehmet!
Geldim. Asist alamadım. Aldım. Kill bende kaldı.
Al, gel.
Bayan duvardan atlayamam.
Hayvan. <laughs>
Duvardan geçmez mi şeyim?
Geçmez.
Hadi ben mal gibi geçer diye atarım patır kütür. Söylesene oğlum geçmez diye.
3700 gold'um var. Tamam.
Çıkmak zorunda kaldım. Süpersin. Satisfying moments'lara girer daha söyleyeyim.
Aynen öyle. <laughs>
Güzel. Tatlıcık solda.
Ama korktum sanki demeyeceğim hayat ha.
Tamam.
Ne yapan abim?
Nasıl bende kaldı? Bayağı ki W'yle çaldın galiba.
Şu atın. Yok, üzülme.
Alamayık bunu 3 tane minion'dan. Bir bokuma yaramadı desene.
Alırız o. Almasak bile şey yaparız, kuşlarık. Ama Mehmet çık! Geri döneceksin sanki lan!
Sıçtım. Bilirim. Bay bay.
Ignite!
Hayvan geri döneceydin.
No!
Flash at.
Yok ki biraz önce attım. Bir daha düşünürüm Titanic, Hydra, Sterak's Gage gibi bir şey yapayım kardeş. Bu da ben ilk iki item.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Birazcık şey olur ability'lerden dolayı spamlayamayın. Ama daha tanky, daha fighter ve güzel bir şey olabilir.
Buna belki de Yasuo gibi Frozen alırsan güzel olur ha.
Belki de. Hoppa sen bir tanesin. Hadi at ultini. Triple attım bayan az önce.
3 item aldım az önce.
Abi bak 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 şimdi bak ne yapacağım bak bak.
<laughs> Botlar 3. item.
Bir item iş bitirecek bekle. Destan alıyorum kardeş. GG's ondan sonrası GG's gerçekten. Yok mu bir bluecum salasın ba. Bu ben çalayım da yok.
Aa biri gelir, biri gelir, biri gelir.
Geldim. Ne?
Biri gelir, gel gel. Gel gel gel.
Geldim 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 geldim. Şşş.
Gel gel gel. Bak burada biri var, biri var. Hazırsın, hazırsın, hazırsın. Biri var, biri var.
Kör aa cidden var.
Aa orada!
Çalamadı.
Gördüydüm ben çünkü.
Neyse ben geri döneyim de. Aa 2 kill 2 kill 2 kill. Çok güzel. O vurmadı yalnız ama okey.
Oo.
Aa merhaba.
Ne yapıyorsunuz efendimiz?
Bu ne? Bu ne?
<laughs> Bu ne burada? Mehmet geri dönecek.
Bilirim. Aha buradadır. Kaçtı be.
25 oldu, 25 oldu. Aa boşalttım oğlum.
Fake'ini öldürdün hayvan.
Burada biri var. Aa yok, Ekko'nun ultisiymiş. Burada biri var zannettim, Ekko'nun ultisiymiş.
Burada biri var diye bağırdın sana, Türkçe değildi galiba. Vava diye duydum onu.
Fake'ini öldürdüm ben, 25 oldu, 25 oldu.
Güzel maççık oldu, daha tatlıcık oldu. Ben bu sandalye biraz yüksektir galiba. Bak yukarıdan bakarım ekrana. Niye öyle oldu? Biri benim sandalyemle oynamış olabilir mi? Ben yokken.
Ben geldim aldım kardeşim, ben sana ben şey yaptım sana.
Sen İngiltere'den geleceğinde söyle kardeş ben yapayım, o kadar para verme bilet Allah için.
Şimdi korona var ya bile 30 pound.
Nerede be? Şimdi gezmek lazımdı ama neyse Allah!
Aa, ne sandın? Aynen asıl şimdi gez. Mehmet geri döneceksin hayvan.
Gençler yardım ederseniz sevinirim.
Mehmet geri döneceksin Mehmet. Mehmet seni
Allahu Ekber!
Lane champion'ı yapmaya çalıştılar Lane Evelynn'i biraz ama. Eski main'ciyim ya. Ben böyle orospu. Ha ciddi ciddi Evelynn orospudur yani onun için şey yaptım.
Mehmet! Mehmet please!
Wow! Ne yaptığımı bilmem. O benimdi. Kelim aldın push.
<laughs> Mehmet. Atarsan back atabilir miyim? Da geri gelirsin aynı yere.
Deneyim.
Dene dene dene. Vallahi dene.
Ama onun için kullanmamam gerekecek galiba. Kaç saniyedir? 5 saniyedir. Şey kaç saniye? 8 saniye atamam.
8 saniye recall.
Saniyeleri tutmaz. Zaten B'ye de bastırmaz.
Aa 5 saniyedir gerçek. Anladım.
B'ye de bastırmaz.
Abi basamayın.
Aynen B'ye bastırmaz az önce ben.
Anladım. Drak geldi Drak.
Ama çok güzel bir bug olur daha. Şey gibi böyle. Lisinde bir ara vardı ya.
Drak'a geldi.
Geldim bayva. Papağan gibi tekrarlara bulaştay.
Drak. Drake. Drakon. Drahun.
Dün gece iyiydi der ne der?
Anlatmaya çalıştı.
Diyedik öyle demez tabi kardeş.
Sen oradan vurdun alın. Ben bir tane daha koyarım. Mehmet nereye gidiyorsun? Helal lan.
Allah'a.
Okey. Ben kaçtım. Çünkü Mehmet okey.
Takım temizledi orayı zaten kardeş. Çok güzel girdim ben orada ben.
Helal lan Mehmet. Aynen. Beklemezdim ben öyle bir şey.
3-4 kişi aldım, geri çıktım sonra köyünden.
Helal be yone.
Ya easy. Easy Honor yone.
Ona bak.
Gel be. Gel buraya be. Gel, gel tamam gelme. Seninle uğraşalım Zere.
Gene 4000 oldum var amına.
Arkamızda İrelia var be baylar. Unutmayın.
Bak atmıştır abi.
Ne güzel getirdin ya kendini. I served it man.
Ben
Direkt I served it yani.
şey çok saçma. Nedir adı bunun? Dark Harvest.
Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, maçımızı bitirdik. Gerçekten güzel bir maç oldu. Beklediğimden daha iyi performans sergilediğimi düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. O zaman bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın.